Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, güzel bir gün diliyoruz sizlere. Bitkilerden ilaçlara, her hafta farklı bir konuda bilgiler aldığımız Eczane Köşesi programımızda bugün de sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Bugün yine önemli bir konu başlığımız olacak. Bitkisel ilaçları, bitkisel ürünleri konuşacağız. Bu ürünlerin, ilaçların öngörülemeyen yan etkileri neler olabilir sorusunun cevabını arayacağız sevgili izleyiciler. Bitkisel ilaçlar farklı farklı pek çok amaç için kullanılabiliyor. Peki bitkisel adı taşıyan her ürün gerçekten bitkisel mi? Sağlığımıza ne tip zararları olabilir? Bu ürünleri alırken, tüketirken nelere dikkat edelim? Özellikle tabii ki yan etkilerini, ilaçlarla etkileşimini konuşacağız. Dikkat edilmesi gereken önemli konu başlıklarına değineceğiz. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmasötik Toksikoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Nurşen Başaran hocamız bizimle olacak. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim, iyiyim.
Biz teşekkür ediyoruz hocam. Bu çok önemli konuyu sizinle gündemimize getirdik.
Sağ olun.
Çünkü bitkisel ilaç, bitkisel ürün adı verilen, hocam aslında ürünler gerçekten toplumda sık kullanılıyor ve kimi zaman da bilinçsizce kullanılıyor.
Evet.
Bitkisel adı altında olan her ürün acaba gerçekten bitkisel mi, gerçekten doğal mı, gerçekten hani her işi çözer mi? Tabii bugün çok önemli konu başlıklarımız var. Nedir hocam bu bitkisel ilaçlar? Biz hani çok da sık kullanıldığını ifade ediyoruz ama bir giriş yapalım dilerseniz programımıza.
Evet. Aslında bitkisel ilaçlar Dünya Sağlık Örgütü'nün de kabul ettiği şekilde çeşitli hastalıkların önlenmesinde, tedavisinde kullanılan bir bitki ekstreleri ya da bitki parçacıkları oluyor ve bitkilerin çok uzun yıllardan beri, asırlardır yani yadsınamaz faydaları var.
Evet.
Yani bitkiler hastalıkların tedavisinde, önlenmesinde hep bir öncü rolü oynamışlar. Bugün üstüne bir ağrı kesici olmayan, sentetiği bile başarılı olmayan mesela morfin, afyon
Evet hocam. Bitkisinden, değil mi?
kabuğundan elde edilen reçinedir ya da aspirin aslında söğüt ağacının kabuklarından elde edilmiştir ve günümüzde çok sayıda kullanılan kanser ilaçları, vinkristinler, vinblastinler, bunların hep kökeni bitkidir. Yani dolayısıyla bitkiler aslında Uygun şekilde, uygun zamanda, uygun dozda kullanıldıklarında tabii yararları olacaktır. Ama bitkiler doğaldır, doğadan gelen her şey güvenlidir ifadesi çok yanlış bir ifadedir. Çünkü bitkiler aynı sentetik ilaçlar olduğu gibi pek çok kimyasal madde içerirler. Üstüne üstlük ilaçlarda etkin madde bir ya da iki genellikle bilinir ama bitkisel ekstrelerde çok sayıda çok fazla karışımlar vardır.
Evet hocam.
Bitkiler kompleks karışımlardır. Dolayısıyla bunların hangisinin etkisi ya da uygun kullanılmadığında nasıl bir istenmeyen etki yapacağı çoğu kez öngörülemez. Dolayısıyla yani bir de tabii bitkisel ürünlerde çok desteklenmemiş, ispatlanmamış iddialarla internette satışı vesaireyle bu yanlış ve doğru olmayan kullanımlara yol açar ki aslında yani kesinlikle doğaldır, hiçbir yan etkisi yoktur ifadesi kabul edilemez. O yanlış bir ifadedir, yanlış bir inançtır.
Çünkü bitkidir, zararı yoktur, doğadan gelir gibi değil mi hocam düşünceler?
Tabii tabii. Mesela çok basit bir örnek. Yani papatya dediğimiz şey, bunu zaman zaman da belki farmakognozi hocalarımız bahseder.
Evet.
Türkiye'de 200'den fazla papatya türü vardır.
Yani tek bir papatyadan söz etmiyoruz.
Biz ama halk arasında hep papatya denir. Ama mesela krizantem de bir papatya ailesindendir. Ama krizantem sinek böcek ilacı olarak kullanılan piretroid içerir. Dolayısıyla Alman papatyasıyla şayet krizantem papatyası karıştırılırsa zehirlenmeler ortaya çıkar.
Evet hocam.
Bunu biz öngörebiliriz. Yani o dikkatli bir şekilde kullanılırsa. Ya da çok basit yine bizim halk arasında kekik dediğimiz pek çok tür vardır.
Evet hocam.
Origanum da kekiktir, thymus da kekiktir, marijuana da kekik ama hepsinin etken madde yüzdeleri farklıdır. Toplama zamanları farklıdır.
Ve neye iyi geldiği de farklı oluyor tabii, değil mi hocam?
Evet, tabii yani dolayısıyla yani bitkiler aslında çok kompleks karışımlardır ve bu kompleks karışımlar aynı ilaçta olduğu gibi aynı anda verildiği başka bir ilacın ya da başka bir maddenin absorpsiyonunu, dağılımını, metabolizmasını etkileyerek ya toksik etkilere neden olabilir ya da farmakolojik etkinin görülmemesine neden olur.
İki tür.
Tabii biz buna etkileşme deriz. Yani eğer biz aynı anda bir bitkisel ilaçla başka bir ilacı alıyorsak etkileşme riski olabilir.
Evet hocam.
Yani bunu bir örnek verirsek mesela halk arasında Çok kullanılır sarı kantaron. Sarı kantaron aslında tek başına kullanıldığında hafif ve orta derecede depresyonda çok iyi bir ilaçtır.
Ama tek başına kullanıldığında.
Tek başına ya da diğer ilaçlarla uygun zaman aralığını yaptığımız zaman, hatta Almanya'nın en fazla satan bitkisel ilacıdır.
Düzenlendiğinde değil mi hocam? Evet.
Yani siz başka bir şeyiniz yoksa hafif ve orta, majör demiyorum, hafif ve orta derece depresyonda sarı kantaronu kullanabilirsiniz. Ama sarı kantaronla diyelim doğum kontrolü hapı da kullanan bir kadın birlikte aldığında o zaman istenmeyen gebelikler olur.
Evet hocam.
Neden? Sarı kantaronun içindeki pek çok aktif madde bu doğum kontrol haplarındaki etkin maddeyi metabolizmasını etkileyerek etkisiz hale getirir. Dolayısıyla kadın aslında doğum kontrolü yaptığını zanneder ama ilaç etkisiz olur.
Halbuki ilaç değil mi? Etkisiz hale gelmiştir.
Ya da hani toksik etkinin artmasına bir örnek verirsek, mesela aspirin ya da kan sulandırıcı kullanan kişilerin bu ginseng gibi, ginkgo biloba gibi, sarımsak gibi bu çok yaygın kullanılan ilaçları birlikte almamaları gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bunlar da yine platelet fonksiyonlarını bozarak kanamalara neden olabilir. Yani çok basit bir örnek şimdi aklıma geldi.
Lütfen hocam.
Mesela diş hekimine gittiğiniz zaman eğer dişinizi çektirirseniz genellikle sorulan aspirini veya ağrı kan sulandırıcınızı kesiniz der bir hafta.
Evet, evet. Evet hocam, evet.
Muhtemelen hekimin hastasını yani ginseng, ginkgo gibi bir şey kullandığını tahmin edemez. Hasta aspirini keser, diğerini kesmezsek, devam edersek yine kanamalar olur.
Yani ginseng'e devam ederse mesela hocam.
Yani durdurulamayan ya da zor durdurulan kanamalar meydana gelir.
Çünkü yine kanamayı değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Kanın sulanmasını sağlayan bir ürün, bitkisel ürün.
Tabii, tabii. Yani bu etkileşme gerçekten öngörülemeyen bir
Çok önemli.
etkidir ve genellikle maalesef bitkisel ilaçların ne ambalajlarında ne kullanım kılavuzlarında böyle etkileşmeler yazmaz.
Çok önemli hocam.
Yine mesela sarı kantarondan örnek vereyim. Yani çok hepimizin bildiği çok iyi bir yara önleyici.
Tanıyoruz. Evet hocam. Mesela o da akla gelebilir hocam. Şimdi siz sarı kantaronu örnek verdiniz ama bu yağ olarak kullandığımızda cildimize yine bu etkilerden söz etmek mümkün olabilir mi?
Şimdi yağ olarak kullandığımızda etkileşme riski biraz daha düşüktür.
Düşüyor mu?
Çünkü deriden ancak emilerek şey yapacak ama Yani kantaron yağını sürüp güneş ışığına çıkarsanız bu sefer aşırı duyarlılık reaksiyonları olur. Yani sarı kantaron fototoksik reaksiyonlara neden olabilen bir bitkidir. Onu kullandıktan sonra güneş ışığına çıkmayın, o iyice emilsin, o zaman belki bu etkileri görmeyeceksiniz. Yani burada önemli vurgulamak istediğim doğru ve düzgün bir şekilde ilaç, yani bitkisel ilaçları kullanmak.
Bilerek, değil mi hocam? Tam örnek veriyordunuz hocam, sarı kantaronu kullanan bir izleyicimizi düşünelim.
Evet.
İçen.
İçerse başka ilaçlarla birlikte içmemesi ya da en azından belli bir aralık vererek içmesi önerilir. Çünkü biliyorsunuz bu sarı kantaronda olsun, diğer sentetik ilaçlarda olsun bir zamandır, bir önce emilir, dağılır, sonra başta karaciğer olmak üzere metabolizmaya uğrar, ondan sonra atılır.
Evet.
Yani bu süreye dikkat ettikten sonra hemen aynı anda almamak suretiyle yan etkilerin görülme şansı azalır. Yani bu etkileşmelerin en azından. Tabii bunlar etkileşmeler öngöremediğimiz reaksiyonlardır. Yine mesela çok önemli bir bitkisel ilaçlarda karşılaştığımız bir sorun katıştırma olayıdır.
Nedir bu hocam?
Katıştırma aslında bir madde yerine başka bir maddenin yerine konması. Bunu biz bitkisel ilaçlarda çok görürüz. Mesela piyasada daha çok kilo verdirmek amacıyla ya da sporcu performansını arttırmak ya da cinsel gücü arttırmak amacıyla bitkisel olduğunu iddia eden pek çok ürün bulunmaktadır ve zaman zaman da her sene bunlar bizi medya kanalıyla meşgul eder. Özellikle zayıflama haplarında tamamen bitkiseldir, hiçbir yan etkisi yoktur gibi asılsız iddialarla piyasaya sürülür. Ama bakıldığında iyi bir analiz yapıldığında mesela kilo verdiricilerin içinde mutlaka mutlaka özellikle sibutramin gibi kimyasal maddeler bulunur.
Evet hocam.
Yani mesela sibutramin geçmişte obezlerde ya da kilo kaybı için kullanılmış bir kimyasal madde ama 2000'lerden beri yasak. Bütün dünyada yasak, bizde de yasak.
Ve zayıflama için kullanılan bitkisel ürünlerin içinde olan bir maddeden söz ediyoruz.
Çünkü evet, bu bir kimyasal madde. Yani o bitki dediği şeyin içine bir kimyasal madde, bir ilacı koyuyor.
Evet hocam.
Mesela sibutramin gibi. Bunun örnekleri o kadar çoktur ki ben hani şey vermek istemiyorum örnek ama altın çilek olsun bilmem ne, bunun gibi çok var ve sibutramin gibi maddeler kalp krizine, inmelere, Tansiyon düşüklüklerine neden oluyor. Bununla çok hayatını kaybetmiş insanlar var. Bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada böyle. Yani zayıflama haplarında ya da ilaçlarında tabii katıştırma denen madde yerine, kimyasal bitki yerine başka bir ilacın konması ki bu ilaçlar genellikle yasaklıdır.
Lütfen. Çok da sık kullanılıyor bu grup hocam.
Yine aynı şekilde mesela cinsel gücü ya da fenolftalein örneğini vereyim. Fenolftalein de bazen konuluyor. Çünkü o da zayıflamak amacıyla bitkilere konulan bir kimyasal madde.
Evet hocam.
Ve aşırı diyare, işte çeşitli bozukluklar vesaireye neden oluyor ve yapılan çalışmalarda kolon kanseri insidansını da arttırmış fenolftalein. Bunlar yasaklı maddeler. Ama tabii
Ama bu ürünlerin içinde olup olmadığını maalesef hocam kontrol edemediğimiz gibi bilmiyoruz da, öyle değil mi?
bunun ancak analizlerinin çok iyi yapılmış olması lazım. Yani piyasada doğaldır, zayıflatır dediğimiz bir bitkisel ürünün mutlaka kimyasal analizinin yapılıp ve bunun da firma tarafından belirtilmesi lazım.
Ürün.
Genellikle bu böyle olmadığı için özellikle ilkbaharda yaz aylarına doğru bu zayıflama haplarında bir şey oluyor, yani bir trend oluyor ama bütün dünyada böyle.
Hepimizin değil mi hocam böyle bir derdi oluyor. Evet.
Ya da mesela cinsel performansı arttırmak için kullanılan pek çok bitkisel ürün var. Bunun içinde de sildenafil diye kimyasal etken maddeli bir ürün var.
Hı hı, hı hı.
Yani bunun da son derece yan etkileri fazla, kalp krizi başta olmak üzere dikkatli kullanılması lazım.
Hı hı.
Yani siz aslında bitki aldığınızı sanıyorsunuz ama normal ilaç alıyorsunuz ve hatta yasaklanmış ilaç alıyorsunuz.
Aldığımızı düşünüyoruz. Evet hocam. Kontrolsüz bir ilaç alıyoruz belki de.
Tabii tabii. Yani bu hani bu kilo kaybı ya da cinsel gücü arttırmak için dedim ama mesela ağrı kesiciler ya da sigarayı bıraktıran doğal bitkisel ürünler, doğal ağrı kesiciler hepsinde olabilir.
Bunlarda da olabiliyor mu hocam?
Yani siz bitkisel ağrı kesici diye alırsınız, içinde parasetamol vardır, asetil salisilik asit vardır.
Evet.
Yani normal ilaç gibi şey vardır.
Normal ilaç alıyoruz aslında.
Mutlaka analizlerinin yapılması lazım. Biz buna katıştırma diye adlandırıyoruz. Yani bu bitkisel ürünlerde görülebilen, öngörülemeyen en önemli etkilerden, yan etkilerden biridir.
Yan etkiler. Hocam aslında iki tip yan etkiden söz ediyoruz. Hem tabii ilacın içindeki bize olan yan etkisi hem de diğer ilaçlarla etkileşimi ki bu da çok hayati dedik, çok önemli.
Tabii tabii.
Çünkü pek çok kronik hastalık için ilaçlar kullanılıyor. Ki zaten hocam ilaçların kökeni de bitkilerden gelmiyor mu?
Öyle işte biraz önce verdiğim aspirin çok basit bir örnektir.
Değil mi hocam?
Söğüt ağacından şey oldu ya da morfin, yani yani afyon kapsülünden olmuştur.
Söğüt ağacı dediniz. Evet. Evet.
Yani bugün Taxus baccata denen bir ağaçtan, meyvelerinden taksol meme kanserinin de kullanılır. Yani o kadar çoktur ki mesela kalp glikozitleri deriz biz, digoksin, digitoksin ya da göz atropin mesela göz bebeğini büyültür. Yani bunların hepsi bitkilerden elde edilmiştir.
Kökeni bitki.
Köken.
Ama hocam ne büyük çalışmalar değil mi? Farmakolojik çalışmalar yapılıyor, faz çalışmaları yapılıyor, deneyler yapılıyor ve yıllar yıllar sonra onlar birer ilaç haline geliyor.
Tabii. Tabii şimdi mesela ilaçlar piyasaya sürülmeden önce preklinik ve klinik çalışmalardan geçer.
Çalışmalar.
Preklinikte işte önce tüp deneyleri olur, sonra hayvan deneyleri olur, işte kültürlerden, ondan sonra gönüllülerde denir, sonra hasta popülasyonlarında denenir ve bunlar çok uzun zaman alır, sonra da piyasaya sürülür. Ama piyasaya sürüldükten sonra da iş bitmez. Piyasada firma bütün yan etkileri kontrol eder. Yani çünkü sonradan çıkabilecek yan etkiler olabilir.
Yan etkiler de olabiliyor. Evet, evet.
Dolayısıyla hep her şey kontrol altında ama maalesef bitkisel ilaçlar henüz standartize olmuş değildir. Çünkü dediğim gibi tek bir etken madde taşımazlar. Yani bugün mesela ağrı kesici parasetamol bir parasetamol taşır etken madde, bir de yardımcı madde.
İçinde ne olduğunu biliriz değil mi hocam?
Evet, ama bugün gerçekten mesela bu hafızada kullanılan işte iyi hissetme, ginkgo biloba dediğimiz, yani onun tek bir maddesi olmaz.
Evet. Hı hı, hı hı.
Aynı şekilde sarı kantaron ekstresi. Yoksa sarı kantaronda hiperisin, hiperborin bir sürü madde var ama tek biri ekstre kadar aynı etkiyi gösteremez.
Göstermiyor. Evet.
Yani bitkisel ilaçlar çok kompleks, karmaşık bir konu zaten alan. Faydaları tabii var, doğru kullanıldığında, ama dediğim gibi bir hipertansiyon hastası bir de başka bir bitkiyi aldığı zaman o zaman hipertansif krizler olabilir.
Acaba ne oluyor?
Yani etkileşme olabilir, bir takım şeyler olabilir. O nedenle bu tip şeylerde yani halkın bunu yani ilaçta en önemli görevleri olan eczacılara danışmasında yarar var.
Bunu sormak isterim hocam. Tabii ki bitkilerden fayda görmek çok mümkün.
Tabii tabii.
Eminim kullanan şimdi izleyicilerimizin aklına şu soru gelmiş olabilir. Ya tamam, ben bu bitkisel ürünleri, ilaçları kullanıyorum ama neye dikkat edeyim, nereye danışayım? Burada muhakkak hekimi de bilgilendirmek, eczacıdan fikir almak değil mi hocam?
Bir kere hekime mutlaka bilgi, yani çünkü bizim hastalarımız genellikle hekime gittiklerinde sadece kullandıkları kimyasal ilaçları söylerler. Geride bitki söylemez.
Bitkisel ürünler söylenmez.
Çünkü ona göre o doğaldır.
Evet.
Aynı bir gıda gibi olur.
Doğadan geliyor. Evet.
Dolayısıyla hekimin maalesef hastasının aldığı bitkisel üründen haberi yoktur.
<laughs>
Ama eczacılık mesleğinde Çok detaylı bir şekilde biz bunun eğitimini alıyoruz. Dolayısıyla en azından eczaneden alırken ilaçlarını ben şunu da kullanıyorum, nasıl kullanmam gerektiğini sorarlarsa çok daha faydalı bir yani ya da verimli bir tedavi olabilir.
Uygulama olacak. Hocam yapılan en önemli hatalardan biri internet üzerinden bu ürünlerin alınabiliyor olması.
Evet.
Tabii bu konuda da biraz aslında gerçekten yanlış yapıyoruz. Biraz değil, belki çok yanlış yapıyoruz. Çünkü internet üzerinden alınan hiçbir ürünü birine danışma şansımız yok.
Şimdi internet çok büyük bir dünya. Yani internette çok bu iş iyi firmalar da satış yapıyor.
Evet. Evet, muhakkak.
Yani onları da kötülemek istemiyorum. Çünkü bu bitkisel ilaç piyasasında gerçekten güvenliğe değer veren pek çok firma var.
Muhakkak. Tabii ki.
Ama onun yanında çok da merdiven altı var. Dolayısıyla eğer internetten satış olursa en azından bu alınan firmaya ya da bununla ilgili bir öneriler var mı, uyarılar var mı ona da dikkat etmek lazım.
Ayırt edemeyebiliriz. Evet.
Çünkü bu piyasa çok büyük bir piyasa olduğu için merdiven altı üretimde çok fazla.
Hocam toksik etkilerden bahsediyoruz. Toksik demek aslında değil mi? Zehirleyen ve sonucu çok böyle ciddi sonuçları olabilen, belki ölümle bile sonuçlanabilen şeyler olabilir mi?
Zehir yani. Zaten şimdi mesela çok bir bitkisel ürünü düşünelim. Mesela halk arasında acı kavun diye bilinir. Ecbalium elaterium. Aslında çok güzel hazırlandığı zaman çok çok ufak dozlarda ama yani gerçekten hiç çok mikrogram dozlarında hazırlandığı zaman sinüzit tedavisinde etkisi olduğu kanıtlanmış. Ama halk arasında eğer halk kişi acı kavunu toplar, iyice sıkar, burnuna damlatırsa yani solunum yolları felç olabilir. Yani bütün şişer, ödem olabilir. Ya da yani o kadar çok şeyler var ki yani mesela geçen sene bir ıspanak olayı oldu.
Evet.
Hep bitkilerden şüpheli edildi. Çünkü bazı bitkilerde zehirli bitki, yani ondan da bir kimyasal madde şey olabilir.
Ayırt edemeyebiliriz. Evet.
Dolayısıyla yani ölümcül de olabilir. Bunun çok şeyi var. Mesela en basiti sinameki. Bu çok kullanılan bir şey.
Yine toplumun çok bildiği bir bitki hocam.
Yani hani onu örnek vermeye çalışıyorum.
Evet, evet.
Mesela form çaylarında sinameki işte bir sürü vardır. Şimdi onları eğer düzgün kombinasyonda kullanırsanız sinameki rahatlatır. İşte bu kabızlık problemi olanı şey yapar. Ama başka ilaç yani şey dayarsanız sinamekiyi yüksek dozda hasta elektrolit kaybından gider. O kadar çok su kaybı o tabii olabilir çünkü korkunç bir ishal olur eğer o doza ve şeye dikkat etmezse ya da yani bilinen paketlerden almayıp işte böyle Bazı bitkilerden kiloyla alıp da onu şey yaparsa şey olur, yani her şey olabilir.
Hastanelik olabilir mi hocam? Değil mi hocam? Tabii, tabii, tabii.
Bu keten tohumu bile yani bazen bağırsak tıkanıklıklarına neden olabiliyor. Yani dikkatli kullanmak ve nasıl kullanabilirim? Yani bunu güvenli kullanmak, işte zaman aralıklarına, miktarına dikkat etmek gerekir ve gerçekten bir bilene sorarak yani.
En iyisi değil mi hocam? Yani bunu çünkü az önce siz de dile getirdiniz. Hekimlerimizle paylaşmıyoruz. Sadece kullanılan o kimyasal ilaçlar belki paylaşılıyor. Ama işte zayıflama için kullanılan, işte özellikle altını çizdiniz, cinsel isteği değil mi hocam arttıran ilaçlar dedik.
Evet, tabii.
Ki bunların toplumda sık kullanıldığını biliyoruz ama lütfen hekimlerimizle ve eczacımıza danışarak lütfen haber verelim.
Hekimlerimize ve eczacımıza danışarak hekimlerimize mutlaka kullandıkları bitkisel ürünü söylemeleri ya da eğer söylemeyi unuturlarsa eczacıya danışmaları gerekir.
Haber verelim, evet.
Çünkü biz eczacılık eğitimlerinde evet bütün 3 sene boyunca gerek farmakognozi derslerimizde gerek toksikoloji derslerimizde hep bunların olası yan etkilerini, sonuçlarını hep vermeye çalışıyoruz yani.
Lütfen. Değil mi? Etkileşim var mı yok mu hocam? Sorgulamak ne kadar önemli. Sorgulamak ne kadar önemli değil mi hocam?
Tabii yani bu güvenlidir, doğaldır.
Bir ürünü kullanırken
Şimdi tabii şöyle ilaçların kullanım talimatına baktığınız zaman bir sürü yan etki görürsünüz. Ama ilaç firması bunu yazmak zorundadır. 11'de 1000 görülen yan etkiyi bile oraya koymak zorundadır. Yani kural böyledir. Şimdi halk bu kadar yan etkiyi görünce ondan ürküyor, doğaldır, hiçbir yan etkisi yoktur inanışına gidiyor ki o da yanlış bir şey.
diye düşünüyor. Son mesaj ne olur hocam? Şimdi bitkisel ilaçlar, bitkisel ürünler aslında gerçekten bitkisel mi, gerçekten doğal mıyı da konuştuk ki çok önemli bilgiler verdiniz hocam ama önemli yan etkileri olabileceğinin de altını çizdik. Ben böyle eve götürebileceğimiz son bir mesaj ne olur diye sormak istiyorum.
Yani bitkisel ilaçların özellikle böyle basit hastalıklarda tedavisini, önlenmesinde yararları var. Ya da mesela bir soğuk algınlığı olayında bir ya da mide bulantısı, bunu anneannelerimizden biliyoruz. Nane, limon ilk başvurduğumuz bir şeydir ya da ıhlamur.
Değil mi hocam? En sık uygulanan şey. <laughs>
Yani faydaları tabii var. Bunları hiçbir zaman yalanlayamıyoruz. Ama bitkisel ilaç kullanırken kullandığınız diğer ilaçlara dikkat edin ve hekiminizi bu yönde bilgilendirin, eczacınıza danışın ve de çok merdiven altı Bitkisel ürün almamaya çalışın.
Bilgilendir.
Yani sorgulayıcı bir halk olmamız, bir tüketici olmamız gerekiyor.
Çok. Nereden aldığımız bile çok önemli dedik, altını çizdik.
Tabii, tabii.
Hocam yine çok kıymetli bilgileri edindik sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Eczane Köşesi programımızın bugün de sonuna geldik. Bitkisel ilaçlar, bitkisel ürünler gerçekten yan etkileri olabilir mi? Kullanan kişiler nelere dikkat etsinler? Çok kıymetli bilgilere değinmiş olduk. Sizlere güzel, keyifli bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.